Günaydınlar herkese. Bugün hemen ekonomik takvime bakıyoruz. Türkiye tarafından enflasyon verimiz açıklandı arkadaşlar. Beklentinin çok az altında geldi ama tabii ki de eski veriye göre yine yüksek olduğunu söyleyebiliriz. %61,5'luk bir enflasyonumuz söz konusu. Hepimize hayırlı olsun öncelikle. Onun haricinde bugün iş imkanları ve personel değişimi oranı var Ağustos ayının. Saat 17'de açıklanacak. 3 yıldızlı olarak gösteriyor ama burada şöyle düşünelim. Yeni açık pozisyon, yani bizim Türkiye'deki gibi düşünürsek İşkur'daki iş ilanlarının şeyini görebiliyoruz bu veride. Onun haricinde tabii ki de personel değişim oranı direkt kendi adından da anlayabileceğimiz gibi kaç kişi işe girip çıkmış, pozisyon değiştirmiş, bunları görebiliyoruz. 3 yıldızlı ama çok fazla volatilite yaratan bir şey olduğunu söyleyemem sizlere. Veri olduğunu söyleyemem. Yine takip edeceğimiz veriler arasında. Onun haricinde bugün birkaç tane FOMC üyesinin konuşması gerçekleşecek. Bunları kesinlikle takip etmemiz lazım.
Master'ın ardından bir Bostic yorumu da izleyeceğiz. Amerika Merkez Bankası'nın para politikası stratejilerine yönelik bir açıklama yapacaklar mı yapmayacaklar mı takip etmemiz lazım. Genelde FOMC üyelerinin konuşması piyasaya etki eden tipte konuşmalar oluyor. Şimdi onun haricinde çok fazla bir haber akışı olduğunu da söyleyemem sizlere. Ama bugün biliyorsunuz salı, yarına baktığımda ADP tarım dışı istihdam değişikliği, yani öncü verimiz var. Burada da özel sektördeki tarım dışındaki istihdamı göreceğiz. Genelde bir gün öncesinden de fiyatlamalar, hareketlilikler başlayabiliyor piyasada. Onun haricinde de yarın zaten ham petrol stokları var. Ham petrol içinde son zamanlarda çok fazla yaşamasak da bir gün öncesinden fiyatlamaları gözlemleyebiliyoruz arkadaşlar. Burada neden beklenti yazmıyor bilmiyorum. Bir daha bir check edeyim. Evet, beklentiyi yazmamışlar. Büyük ihtimalle yarın beklentiyi yazacak Investing tarafı. Onu da yarınki analizde ele alırız arkadaşlar. Şimdi Meta'ya geçiyorum hemen. Şimdi Meta'ya geçtiğimde dolar endeksinde bir yukarı yönlü hareketlilik yaşamıştık. Hem ABD açılışıyla hem de dünkü açıklanan, hemen ona da bakalım ne açıklanmış. Dün hatırlarsınız PMI verimiz vardı. Beklenti üzerinde gelmesi dolar için olumlu bir hava yaratır demiştik. Saat 17'de ABD açılışı ve bu veriyle birlikte dolar endeksinde yukarı yönlü bir hareketlilik gözlemledik piyasada. Şöyle geçtiğimiz aylardaki grafiklere baktığımızda destek olarak 106.50'yi zaten söyleyebileceğimizi söylemiştik. 106.50'nin üzerinde kalırsa ama 107'ye gitme isteği daha yüksek potansiyel yaratacak bizlere, bu aklımızda bulunsun. 106.50'nin altında kalırsa da 105.89'a kadar minimum bir geri çekilme yaşarız. Onun haricinde sterlin dolar tarafına baktığımızda 1.21-26 bölgesindeki kırılımı görüyoruz şurada. Bakalım 4 tane kaç tane saatlik mum kapatmış. 4 tane de 3 saatlik, ay, 3 tane de 4 saatlik mum kapanışı gerçekleşmiş. O yüzden aşağı doğru gitme isteğinin yüksek olabileceğini söyleyebilirim. Burada da 1.20-10 ilk hedefimiz olabilir. Onun haricinde de hemen bakalım diğer seviyemiz neresi olabilir. Buradaki order block bölgesini referans alabilirim. Onun haricinde de şurası zaten biliyorsunuz mevcut.
Kısaca şöyle söyleyeyim. 1.20.10 altında kalıcılık sağladığım takdirde 1.19.10 hemen gidebilir. Onun haricinde de hemen 1.18'i burada işaretliyorum. 1.18'e kadar geri çekilmeler gözlemleyebiliriz. 1.20 altındaki kalıcı hareketlerimde. O yüzden evet hepimiz biliyoruz çok düştü artık yükselir düşüncesindeyiz. Ama piyasaya bu şekilde bakmamak lazım. Sizlerden ricam budur yani. Çok düştü artık buradan yükselir demek yerine seviyelere sadık kalalım. Seviyelere göre işlem alalım ya da stop seviyelerimizi belirleyelim. Euro dolar tarafına geçiyorum. Euro dolarda da yine 1.0490'ın 1.0485'in önemli bir seviye olduğunu söylemiştik. Şu an kısa görünümlü bir kırılım yaşadığımızı varsayıyorum. Eğer ki 1.0486 altında kalıcılık sağlarsam 1.0350'ye kadar geri çekilme isteği içerisinde olacağım. Bu seviyenin altında da zaten şuraya işaretlersem 1.0240 seviyesi referans alacağım diğer seviye. Tek şu bölgeyi referans alın bence. Bunun altında çok hızlı bir şekilde yarınki analize zaten tekrar dokunacağız. Euro dolar tarafına gün içerisinde 1.0350'yi referans alalım. Altın tarafına geçtiğimizde altında durdurak bilmeyen bir düşüş olduğunu söyleyebilirim. Burada da 1805 başlıca referans alacağım seviye olarak not alalım. 1805'i. 1805'in altında fiyatlama gelirse 1700'lü rakamları zaten direkt konuşuyoruz. Orada da şöyle günlükte bakacağım sizler için. Bu arada 1, 2, 3, 4 bu haftayı da kırmızı kapatırsa yaklaşık 5 tane kırmızı mum kapatmış olacak altın tarafı günlükte. Hemen bakıyorum. Şuradaki önemli seviyemize şurası. Yani şöyle diyelim, 1805 altında kalırsa 1764'e kadar bir geri çekilme daha gözlemleyebiliriz. Şu an anlık yakın seviyeleri söyleyeyim sizlere. 1823, 1838 direnç olarak referans alabileceğim yakın seviyelerim. Aşağıda da dediğim gibi 1805 bölgesi mevcut. Ama en son altın tarafına tekrar bir dokunayım. En son hatırlarsınız burası değil de Ondan önceki dip yaptığımız zaman altında 1800 testimiz gerçekleşmişti. Ama 1798'ler, 1795'lerde gözlemlenmişti piyasada. O yüzden 1805'in altına düştüm, artık tam aşağı giderim dememek gerekiyor. Burada özellikle günlük kapanışlara dikkat edin lütfen. Günlük kapanışlar bizim için şu anda en önemli şeylerden bir tanesi. Brent tarafına geçiyorum. Düşüş öngörümüz zaten bahsetmiştim. Bu düşüşü de gerçekleştirdik. Amerika tarafından yapılan bazı açıklamalarda dün OPEC tarafının politikasını doğru bulduklarını söylemişlerdi. Bu şekilde bir haberin de gelmesi petrol fiyatının düşmesine aslında bir pozitif etki yarattı. Stoklar fazlaymış gibi. O yüzden de şimdi seviyelere bağlı kalarak yine konuşmam gerekirse 92.20 şu anda güncel direnç bölgem. 92.20 üzerinde kalırsa tekrardan yaklaşık 95 seviyesine kadar, şurayı işaretleyelim, 94.40 seviyesine kadar yükseliş hareketlerini sürdürebilir. Aşağıda da hemen saatlik ortalamalarımı da referans alarak 90.60, 90.70 bölgesini referans alıyorum. Yani 92.20 altında kalırsam 90.60'a kadar düşerim. 92.20 üzerinde kalırsam 94.40'a kadar yükselirim diyebilirim. VTI tarafına geçtiğimde benzer hareketlik yine burada da gerçekleşti. 86.20 buradaki pivot seviyem. 86.20 üzerinde kalırsam 88.75, sonrasında da şu seviyeyi değiştiriyorum. 90.40'a kadar kısa görünümlü bir yükseliş hareketi görebilirim. Eğer 86.20 altında kalırsam da 83.40'lara kadar tekrardan bir geri çekilme yaşayabiliriz. DAX tarafına geçtim hızlıca. DAX'ta da hatırlarsanız 15.500-15.560 bandının karar seviyesi olduğundan özellikle birkaç seste bir sıkıntı yok aslında ama ne gibi bir sıkıntı var? Bakalım. Şu anda bendeki ayarlar doğru görünüyor. O yüzden devam ediyorum. DAX'ta da 15.500, 15.560'ın dediğim gibi önemli bir seviye olduğunu söylemiştim. 15.560 altında kaldığım her süre benim için satış potansiyeli yaratacak. Burada da şu anda güncel grafik görünümüne baktığımda 15.050'nin 15.060'ın üzerinde kalma isteği olduğunu söyleyebilirim. Burada da ilk etapta ne diyebiliriz? 15.500 tekrar bir test edebiliriz. Eğer 15.500 üzerinde kalırsam da yaklaşık olarak 15.800'e kadar tekrardan bir yükseliş hareketi gelir. 300 puanlık bir yükseliş hareketi de gelir. O yüzden bu seviyelerden bir satış pozisyonu değerlendirirseniz 15.500 ve 15.560'ı referans alıp Stop seviyesini oraya koyup satış işlemi değerlendirebilirsiniz. Ama dediğim gibi burayı kırarsam da yaklaşık minimum şuraya kadar yükseliş gözlemlerim bu ürünüm için. Nasdaq tarafında da dün hatırlarsınız burada Tobo oluşumundan bahsetmiştim. Bir Tobo görünümünden. Buranın kırılımı içinde 14.840'ı referans almıştık. 14.840 üzerinde kalıcılık sağlarsam yaklaşık olarak 15.300'e kadar yükseliş hareketini sürdürebilir. Burada da şöyle yapmanız gerekiyor. 4 saatlik bir oluşum olduğu için tabii ki de marjınızı buna göre ayarlamalısınız. Ama stop seviyesini yaklaşık şuralara koymanız gerekiyor arkadaşlar. O yüzden ona göre bir lot büyüklüğü seçerseniz buy işlem değerlendirmek isteyenler için söylüyorum. Daha doğru olur. Yoksa şuradan girip şuraya stop seviyesi koyduğumuzda formasyon tamamlasa bile biz o treni kaçırmış oluyoruz. Bu da sonrasında üzücü durumlar yaratabiliyor. Doğalgaza geçtim. Doğalgaz tarafında da şu an kısa görünümlü biliyorsunuz bir yükseliş oluşturmuştum. Bunu da şu şekilde ayarlarsam hem 100 tane 4 saatlik ortalamamda şu anda hem de trendin dip bölgesindeyim. O yüzden şu an anlık olarak hadi iğne atmalarını da varsayalım. 2.67 üzerinde kalırsa tekrar yukarı doğru hareketlikleri artacaktır. Bu hareketlerde de 2.72-76 bölgesi önceliğim, sonrasında 2.82 bölgesi. Eğer ki 2.67 altında kalırsam 2.56'ya kadar bu da bir lotta yaklaşık olarak 900 dolar yazar. Bir düşüş gerçekleşebilir. O şekilde burada da bir işlem stratejisi geliştirebilirsiniz kendinize. Ürün bazlı sormak istediğiniz bir soru var mıdır? Hemen onları cevaplayalım.